Şu şey mevzusu ne ya, o hesabı ödeyemediğiniz falan vardı ya hani neydi?
Ha üniversite. Aşkım onu sen anlatsan sen çok daha iyi anlat. Dur, dur o anlatsın.
Şimdi üniversite...
Şimdi biz o zamanlar üniversite ikideyiz. Arkadaşız ama daha sevgili değiliz. Devam et.
Aynen. Çıktık şimdi oturduk bir yere.
Neon Pub'da, orası önemli. Devam et, tam karışmayacağım.
Neyse on ikide K Y K yatacak ya, ona güveniyoruz.
Hesaplara baktık daha para yatmamış ama.
Tamam sen anlatsana valla.
Tamam devam et anlat.
on iki oldu, bir oldu.
Kestik.
Aşkım düzgün anlatır mısın bak, o çaresizliği yaşayalım. O hissi ver yani. İşte bu aldıkları dersten hep kayboluyor. Evet on iki bir oldu tekrar buyurun. on ikide para yatacak, bunu biliyoruz ya.
Kestik.
on iki oldu K Y K yatacak. Para değil o önemli çünkü oraya atlama. Tekrar on iki birden on ikide K Y K yatacak. Neyse on bir buçuk gibi Bartu falan da geldi hatta.
Kestik.
Tanem on bir buçuk gibi Bartu geldi. Nerede bu senaryo, nerede yazıyor? Göster bakayım bana. Ha? Yazıyor mu burada öyle bir şey, yazmıyor. Bu ne ya, Nuri Bilge Ceylan gibi. Kalk siktir şuradan. Kalk çık. Çık ben anlatırım.